Yüzükçe'den herkese selamlar. Bildiğiniz üzere bu sabah saat dörtte Yüzüklerin Efendisi dizisinin ilk iki bölümü yayınlanacak. Dizi daha ilk fragmanı bile ortaya çıkmadan ilk görselleriyle birlikte birçok kişiyi kendine hapsetti. Diziyle ilgili paylaşılan ilk görsel Twitter'da Lotron Prime adlı hesabın bir harita paylaşmasıydı. Haritada gördüğümüz şekillerin Numenor adasına ait olduğunu düşündük ve bu düşüncemizde yanılmadık da. Daha sonra dizinin içinden yayınlanan görselde bir elfin Valinor'a doğru yürüdüğünü hemen kestirebildik. Çünkü bu görselde elfin baktığı manzarada Valinor'un iki ağacı bulunmaktaydı. Hatırlıyorum ki o zamanlarda ortalık bayağı karışmıştı. Numenor haritasından sonra Valinor, hatta Valinor'un ağaçlarının ne işi vardı? Çünkü bildiğiniz üzere bir şekilde Ar-Pharazôn anlatılacaktı ve Ar-Pharazôn Valinor'a doğru yola çıktığında ve hatta ayak bastığında sahillerine bu ağaçlar orada bulunmuyordu. Zira Ungoliant tarafından sömürülmüşlerdi. Daha sonra bizler de doğal olarak ilk iki hatta üç sezonun ilk çağa ayrılabileceğini düşünmüştük. Ve daha sonra ikinci çağı ve en sonunda son ittifak savaşında bitirebileceklerini. Ya da bunun bir prolog olabileceğini düşünmüştük elbette. Fakat dizimizle ilgili yayınladığımız ilk fotoğraf prologtan olan bir fotoğraf mı olurdu? Bu benim aklımı karıştırmıştı. Öte yandan elbette Tolkien'lardan ilk çağın haklarını alıp almadıklarını da bilmiyorduk. Ki alsalar bile bize duyururlar mıydı? Neyse ki artık en başta da belirttiğim gibi diziye son bir gün kaldı ve bunun bir prolog olabileceği ihtimali de oldukça yüksek. Prolog olarak bile görsek ve hatta birisinin hayali olarak bile görsek Silmarillion'un ilk bölümlerini, ilk sayfalarını tahayyül etmekten izleyecek duruma geçmek bizleri çok heyecanlandırmıştı. Sonrasında yayınlanan ilk fragman gerçekten oldukça hayal kırıklığıydı. Öyle ki beni bir Narnia filmi izleyeceğimi ikna etmişti. Siyah elf olur mu olmaz mı konusuna ise hiç girmeyeceğim. Çünkü olur demek için de olmaz demek için de e, bu konu hakkında derinlemesine bir araştırma, tabii ki mantığa uygun bir araştırma yapılması gerekiyor ve ben bunlara bir iki kişi haricinde hiç rastlayamadım. E, kendi görüşlerimi de paylaşmak istemiyorum uzun uzun e, bu konu hakkında. Çünkü muhatap olacağım kişilerin çoğu olur ya da olmazı büyük ihtimal yüzeysel, oradan buradan duyma şeylerle cevaplayacaklar ve ben <laughs> yine e, yargılanan, boşa yargılanan bir konumda olacağım. O yüzden bu konuyu irdelemek istiyorsanız, gerçekten bir fikriniz olmasını istiyorsanız, bence felsefi antropoloji, antropoloji, e, kültür sosyolojisi gibi konulu kitapları okumanızın ve sonradan bunlar hakkında bir elle tutulur düşünceniz olmasını dilerim. Öyle ya da böyle, iyi ya da kötü, çirkin veya güzel bir şekilde sabah dörtte dizimiz geliyor. Benim size tavsiyem bir on beş yıllık Lotur okuyucusu olarak senaryodan fazla umutlu olmamanız, ki çok umutluysanız izledikten sonra da fazla üzülmemeniz, üzülseniz bile hakaret etmemeniz, hakaret etseniz bile bunun bir işe yaramayacağını anlamanız idir. Bizler de Yüzükçe olarak yeni kurulmuş bir kanal olarak dilimiz döndüğünce ve aklımız yettiğince, bilgimiz el verdiğince yeni bölümleri konuşacağız. Çıkan bölümleri her hafta konuşacağız. Umarım bu yolda siz de biz de keyif alırız. Tolkien severler olarak birbirimizden memnun kalırız. Şimdilik iyi geceler diliyoruz o zaman. Sabaha kadar uyku yok. Kendinize iyi bakın.